Arkadaşlar herkese merhabalar. Turist Oğuz yalnız başına gezisine bu noktadan itibaren başlıyor. <laughs> Daha fakir bir hostele gideceğim. 5 dolarlık kişi başı ödeyebileceğim. Yol üstünde de size Angeles hayatını göstereceğim. Çok fakir olduğunu duydum. Gördüm de biraz. AVM harici hiçbir şey yok. Gidip birlikte bakalım. Hosteli de kontrol edelim. Birkaç tane de müze var. Onların hepsini de gezelim. Ücretsizmiş bu arada, o yüzden dedim. Yoksa müze gezmem biliyorsunuz. Hadi gidelim. Bye bye oda. Abi dün buradan geçerken hey onunla bilgisayarımı şu abiye verdik. Arkada çektiğim küçük şeye. Hayrına eskiydi, verdim. Bu arada Filipinler'de lokal hayat böyle. Gördüğünüz gibi tuk tuk devam. Yan kenarda sular var. Evler harabe. Böyle. Ama mutlular. Hayat güzel. Burası Filipinler'de lokal bir restoran. Tapsilog diye bir şey söyledim. Önden bunu getirdiler. Tavuk suyu gibi bir şey. Tapsilog'da normal et. Sordum domuz mu diye, yok dediler. Tamam dedim, aldım. Tavuk yokmuş. Ondan idare edeceğiz. Gelsin bakalım. Bu arada bunu söylemememe rağmen getirdiler. İkram sanırım. Burada genelde iced tea içiyorlar, Malezya gibi. Şekerli soğuk iced tea. Yemek böyle abi. Pilav üstü bir şeyler. Yumurta, et. Biraz garip duruyor ama güzel. Domuz değil garanti. Fakat nasıl bir şey belli değil. Yiyelim bak. Abi nasıl yedim bilmiyorum. O kadar kötüydü. İçinden karınca çıktı. Şurada karınca var. Let's go. Bu arada yediğim 70'ti abi. Anlatacağım şimdi. Laundry olayı burada da var. Yediğim yemek 70'ti abi. 70 verdim. 51 dolar yapıyor. 71.3 dolar falan yapıyor. Kötüydü. Ne yalan söyleyeyim, kötüydü. Bir daha denemeyeceğim Filipin'de böyle açıkta bir yerde yemek. Evet. Abi şurada bir dağ var. Arayat diye geçiyor. Ve diğer şu taraflarda bir sürü dağ var. Şu an gözükmüyor ama. Abi bu Kuzey Manila'nın aslında ünlü olmamasının sebebi bu volkanik dağlar. Çünkü bu dağlar patlayıp duruyor. Deprem oluyor, tsunami oluyor, dağlar patlıyor. Bu şu an benim gezdiğim alan gerçekten dangerous yani. Dangerous. Bak.
Bir tane yüksek ev yok. Adamlar ev yapmaya korkuyor. Burada 7.0 büyüklüğünde deprem hiçbir şey. Eğer burada 8 oluyorsa diyorlar ki tamam biraz korktuk. Ama 8 üstü oluyorsa yıkıyor geçiyor. Ama 7'yi falan sallamıyorlar yani. 7'ye bir şey demiyorlar. Bak insanlar böyle bu şekilde nehrin kenarında yaşıyor. Bu arada şuradan gelen sularla da duş alıyorlar abi. Normalde bu tarz evlerin içerisinde su yok. Ki zaten gördünüz bu şehir hiç gelişmemiş. Ve benim kaldığım otelde bile suyu açınca bok akıyordu yani. Düşün suyu nereden kullanıyorlar? Otelden gelen su bok akıyorsa milletin suyu nasıl? Onu Allah bilir. O yüzden hiç takmıyorlar. Böyle suları kullanıyorlar. Bildiğin çöp abi. Çöp ev yani. Adam çöpten ev yapmış aşağıya. Helal olsun. Gerçekten yazık. Filipin, ben bu kadar fakir insanı görmedim daha önce. Bir arada sadece Filipin'de. Görüyor musun? Şuradan çöpleri toplayıp onlardan ev yapmış. Çok başarılı ama insan üzülmüyor değil. Bak abi aşağıda çocuk duş alıyor. Çok özele girmeyeyim. Adam kovadan duş alıyor. O kovadaki suyu da yandaki nehirden getiriyor. Tam yerinde dur. Ha burada da Özbekistan'daki gibi küçük su marketleri var. Girip şişenle suyunu doldurup çıkıyorsun. Adamların su arıtma tesisi var. Sana içilebilecek su veriyor. Artık nasıl oluyor bilmiyorum. Bir gün alırız onu. Burada çöp işleri de böyle yürüyor abi. Kartonları toplayıp götürüp satıyorlar. Bizim Türkiye'deki gibi. Çok bir farkı yok. Abi elektrik kablolarını kimin yaptığını buldum. <laughs> Bu abiler yapıyor bak. Adam <laughs> paçavrayla doluyor ki kabloyu. <laughs> Bu kabloları işte bu abiler yapıyor böyle. Dedim size şu kabloların haline bak. <laughs> Adam elle açıyor makasla. <laughs> Kesiyor şuradaki evin elektriğini. Geri bağlıyor. Hepsi nasıl sallanıyor şöyle. Kafası değecek millet. Abi size demiştim basketbol olayı gerçekten çok değerli. Filipin'de tek aktivite yani basketbol. Böyle sokak arasında pota görüyorsunuz. Çocuklar çıkıp oynuyor, geri dönüyor. Herkesin topu falan var. Ve gerçekten dünyada en iyi basketbol oynayan ikinci ülke falan diyebilirim şeyden sonra, Amerika'dan sonra. Herkes oynuyor küçük yaştan beri.
Gayet nezih bir bölge burası. Kalacağım hostelin şeyi burası. 3-5 kilise var. Kilisenin okulu var. İlköğretim okulu var. Büyük ihtimal herkes Hristiyan burada. Hostelde kilisenin hemen yanında. Hadi gidelim, nasıl bir yermiş. Filipin marketleri böyle burada. Köpek saldıracak şimdi bana. Şşt. Şşt. Geliyor. Marketler böyle küçük şeylerden yapıyorlar. Demir tel falan takıyorlar böyle üstüne. Akşamları gündüzleri kapatıyorlar kimse bir şey almasın diye. Böyle market olduğu bile anlaşılmıyor yani. Şurada da var bir tane sanırım. Pirinç satılır yazmış bak. Tamamen kapalı. Bazı evler çok eski. Bazı evler böyle orta.
Yung lalaki.
Gördünüz mü basket topu? O gösterdiğim potaya oynamaya gidiyorlar. Dediğim tam da bu. Bazı evler aşırı lüks böyle. Hani bayağı adamlar zengin olmuş, yaptırmış.
Apartment?
No, no.
Kayo, no.
No, I know, I know. Location, I know. I have location.
Yes, tabon.
It's okay. Thank you. <laughs> İnsanlar iyi aslında. Bir sıkıntı yok insanlarda. Aa bak okul. Burası kilisenin okulu. Kilisenin ismi San Ignido. San Ignacio. Pardon. San Ignacio. Bak marketler abi böyle dediğim gibi. Bakkal diyeyim bunlara, market demeyeyim. Burası kilisenin okulu. Hemen bir yanında da kilise vardı. Buranın da kiliseyi göremedim. Şu arkası falan belki. Çocuklar hem okuyor hem Hristiyan oldu. Bak papa var orada bir tane. Bu arada yine basketbol sesi geliyor. Hi. Ah, thank you, thank you. Ah, thank you. So nice. Do you know, I want to go to hostel, but I think it's around here, June. You don't know? Ah, okay. Thank you, thank you so much. Thank you so much. How to say thank you Philippine language?
Salamat.
Salamat. Okay, salamat. Thank you. Hi.
Iba-vlog siya mo.
What? French?
Vlog siya mo. Vlog.
GoPro. Can you speak English?
Yes.
Do you speak English? Yes, no? Who can? There is one hostel. Do you know where is the hostel? Hostel. Hotel.
Kayo, sa tiyembak mo.
Hotel. Around here. Do you know? Hotel, hotel. Sleep room, room.
No, no, no.
Hotel.
Just apartment. May hotel?
Just apartment.
Apartment.
I have location, but location in here.
Wala mo kitang magkaya na San Ignacio.
Here is San Ignico, San Ignacio.
San Ignacio. Phase 2.
San Ignacio.
Lilibo yun eh.
I think maybe this. Okay.
Kaya po niya.
Salamat. How to say thank you Philippine language?
Salamat.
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 Salamat. <laughs> What's your name?
Mikael.
Mikael. And you?
Remart.
Himay. And you?
Marlon.
And you?
Jason.
Insel.
Rico. Ormo. Rico.
Ringo.
Kaya lumilipot. Sabi sa kaya na siya na.
This way. <laughs> Yeah, I think this way. I have location. I don't know the street. Hmm? I have location. I found in Booking. I can show to you. Is huh?
Your vlog? Your vlog.
I'm recording it.
Ah, recording.
<laughs> San Inigo Elementary School.
Ignacio, this way. This way.
But I think I need to get inside, no?
Libutan dyan eh. Oh, Kenny Street.
Maybe this way.
Elementary.
I will check around here. I think around here. Maybe I can come back again.
Around.
Yeah. Okay, thank you, thank you. Salamat. <laughs> Bye bye guys. Hi. Kilise bura herhalde. Görüyorsunuz değil mi? Güzel insanlar. Bu arada salamat demekmiş lan. Bunlar Müslüman mı acaba? Yok. Nasıl Filipince salamat oluyor? Çok ilginç. Hi.
Hi.
Hello.
What?
Bu hostelin de ilk şeyi benim herhalde ya. Kamera açık hala. Neyse kapatayım. Bulacağım şimdi biraz inşallah. Abi çok yanlış yerlerdeyim ya. Konuma baktım da bir daha. Booking'deki konumu ayrı, şeyi adresi ayrı. Şimdi adrese gideceğim. Konum yanlış herhalde. Bayağı 2 kilometre falan uzak. Hi. Not in here. This way. It's far. It's wrong. Not in here. This way. It's far. <laughs> Let's go. Where are you going? There.
Good. Give me money. Give me.
I will go to Fiesta.
Wow.
Pandan.
Pandan?
Pandan.
Fiesta?
Yeah, Pandan.
Fiesta?
Yeah, Fiesta. Fiesta communities.
Ah, yeah.
Where?
There.
There.
There, sister.
Okay. <laughs>
Oo, mag-vlog
Do you know Fiesta community? Fiesta. Room, right?
Where you? Where are you from?
Turkey.
Turkey?
Do you know?
30 na ako.
Europe, Europe.
Ay, Europe. Europe. Europe.
Europe.
Ay, Europe.
Huh?
Europe. This. America. Me, Arabu.
Arabu.
Yes, India, India.
Really?
Yes.
He's <laughs>
Give me money and drink.
Money no. He give to me free. Free.
Buko. Free.
Money no. <laughs> This way.
There.
This way. You?
And there to and Nice to meet you.
Okay. Nice to meet you guys. Bye bye.
Bye bye.
<laughs> Bye bye. Okay. <laughs> Bye bye. <laughs> Çocuklara para ver dedi ya. Bilmiyorlar ki coconut da bir yerlerden geliyor bize. <laughs> Abi değiştirdim hosteli ya. Adamlar salak. Vardığım yerden Booking'e koyduğu konumdan 3 kilometre uzağa konum atmışlar. Bir daha oraya yürüyecektim. Değiştirdim hosteli. Yakın bir yere gidiyorum. Daha ucuza buldum bir de yani. Buraya yakın diye buraya yürümüştüm de şimdi yarım saat daha yürüyeceğim. Toplam yine 10 kilometre yürüdüm anasını satayım bulacağım diye. Bir git bir gel bir git bir gel. Neyse artık yapacak bir şey yok. Bu tarz böyle askeri küçük araçlar çok yaygın. Bir de şu tuktuklar çok tatlı ya. Modifiye etmişler. Bir de şu cimcim miydi ne, o güzel. Yağlı kavrulmuş fıstık buldum da geçirdi lan bildiğin. 5 tane fıstık böyle yağlı kavrulmuş. 1,5 lira. Abi bu halk fakirlik açlıktan sürünürken böyle kiliselerin olması var ya, beni öyle bir üzüyor ki anlatamam. Bu arada cami de gördüm bir tane. Şu arkada gözüküyor mu bilmiyorum ama yol çok hoşuma gitti. Size yolu çek. Bak abi otostop çekiyor bir tane orada. Aa tam dedim bir kilise daha abi. Kiliseye bak. Lan milletin evi yok lan, evinde suyu yok. Çöpten ev yapıyor ya. Otostop çekmiyormuş bu arada. Yol veriyor. Bu seferki alanımız burası. Abi bura gösteriyor da hiçbir ibare yok burada ya. Şu bakkala sorayım ya, böyle olmuş.
Excuse me. Do you know, is it hostel? Is it guest house? Hostel.
This one?
Yeah. In location I saw it's hostel, kind of hostel. Is it?
Nala siya ni yan yung balay nga rin, no? Learning apartment. What's apartment?
Apartment?
Yeah.
It's not hostel. Really? Oh, I have address. I want that. Ha, böyle bir yerde hiçbir imleç yok, bir şey yok. Adamı nasıl çağıracağız? Hi. Burada kimse yok ya. The black one. But it's also closed. How can I call? It's closed. Somebody in there.
There's no people.
No people.
Yeah. Joy.
No?
No people. They're going.
Ah, thank you so much. Thank you so much. I can wait in here too.
How about his brother? Her brother?
Her brother also in Korea now. After maybe 1 month later we will meet with her sister and brother in Laos. She will go to India for work. Yeah. I'm okay, don't worry.
Good, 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 good. What's your name?
Oz, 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 yeah.
Oz? Where you from, man?
<laughs> Sorry?
Where you from?
Turkey.
Turkey.
Yeah.
Nice.
And you? US.
Yeah, how you know? <laughs>
He already said. <laughs> Abi hostelimiz burası. Adam direkt beni tanıdı. Sen Heyon'un sevgilisi misin dedi. Instagram'dan takip ediyorum ben sizi dedi. Heyon burada kalmış yaklaşık 6-7 ay önce. Kek falan yemişler birlikte. Heyon da anlatmıştı. O gidince dedim bir anı olsun. <laughs> Gideyim aynı yatakta yatayım. <laughs> Buraya geldim. Köpüşler var abi burada benim. <laughs> Heyon da sevmiştir, ben de sevdim.
Go inside the school.
Yeah.
You have ID?
Yeah, I have.
Get inside the school first because they're so busy.
Abi bir tane okul var. Bu üniversitenin içerisinde şey yapmışlar. 3-4 tane müze yapmışlar. Okula pasaportla giriyorsunuz. Sonra içerideki müzelerin hepsi bedava. Hepsini sırayla gezeceğiz şimdi, gidelim. Ama hafta sonu 12'ye kadarmış ya. İnternette 6 yazıyor. Gelmeyin anasını. Giremedim. Karı bir de bana sulanıyor. 50 yaşında kadın. Nerede kalıyorsun falan diyor. Dedim ya ben gidiyorum arkadaş dedim. Kaçtım direkt. <laughs> Abi şu arkamda Holy Rosary diye bir tane kilise var. Buranın en eski kilisesi şu.
Hiç girmiyorum. Hava bozuk zaten. Şurada bir müze var, oraya soracağım. Fakat müze işi yalan oldu herhalde ya.
You're going to a museum, sir?
Actually, I have planned to visit all museum in here, but today is Saturday. Mostly are <laughs> closed. Maybe this one also closed. I'm not sure.
I think this one is open.
Really? Actually, I want to visit. There is one museum. It's about history of Angeles. It's about earthquake and volcano.
Ah, yeah. The volcano's eruption.
Yeah, so many bad things. Yeah. Is it same museum?
Here, sir. That's the museum, yeah.
This one?
Okay, sir.
Thank you so much. Thank you so much. Nice to meet you.
Thank you.
Çocuk gösterdi bana, buraymış. Açıktır bence diyor. Bak diyor, bakacağız. Bu arada güvenliğe sordum burada başka müze var mı diye. Kadın üniversite görevlisi, müzenin önünde diğer müzeleri bilmiyor ya. Abi çocuk günü galiba bugün ya. Giremeyeceğiz herhalde. Güvenliğe sordum bu çocukların hepsi müzeyi mi ziyaret edecek diye. Evet dedi. Tamam ben gidiyorum o zaman dedim, kaçtım. Bu arada abimizin biri bana tuzlu kraker verdi. Yol üstü onu gömüyorum. Peynirli. Abi bu arada bugün yaklaşık 30 kilometre yürüdüm ya. 10 kilometre çantalı, 20 kilometre çantasız. Yarın 40 kilometre çantalı hedefim var. Şu an enerjim var. Çantada hafif. Bilgisayarı verince hafifledi. Çözeriz. 5 kilometre daha yürüyeceğim böyle. Abi işin garibi, bu trafikte otobüse de binsen, taksiye de binsen yürüyerek daha hızlı gidiyorsun. Bak yandaki ablayla hızımız aynı yani, öyle tıngır mıngır selamlaşa selamlaşa gidiyorsun. <laughs> Yakalayacağım şimdi onu, duracak biraz. Ha, yakaladım. Bu hızdalar. <laughs> Is it okay? Money no. Money no. I will go this way. Yeah, YouTube. I record it. Say hi.
Hi.
<laughs>
Lagi YouTuber siya. YouTuber.
Yeah.
Bye-bye.
Bye bye. Çocuklar çok iyi. Sadece para verir misin diyorlar. Param yok deyince gülümsüyorlar. Zaten anlamıyorlar. Ama iyiler yani. Şey gibi. Selam verdim para ver gibi yani. Borçlu çıktım. Burası bir petrol ofisi abi. Burası da bizim guest house'un girişi. Yani böyle bir 500 metre daha var da giriyoruz içeri. Aslında burası Fiesta sitesi diye geçiyor. Çok güvenli. Böyle kızlar sokağın ortasında badminton falan oynuyor. Şimdi geçeceğiz.
Böyle. Bu arada şimdi hostelimize gireceğiz. Aha şurası. Adam gel seninle yemeğe çıkalım falan dedi. Belki değişik yemekler yeriz birlikte adamla.
Stop it. So, hey, who told you to bark? When did you learn to bark?
So can I get in with shoes?
No, you can get inside.
It's okay.
Stop it.